Bu yarış hiç bitmez. Bu yarış bitmez. Bu savaş bitmez. Hey, yo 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 yo. Hey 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 hey. Bu yarış bitmez. Bu savaş bitmez. Yo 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 yo. Hey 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 hey.
Bekledik seni her zaman ama sen hep geç kaldın. Oh, oh yeah.
Seninle her gün yarış halindeydik. Bekledik, bekledik, bulamadık. Bu sefer bulma sırası sende. Oh yeah yeah yeah. A blue fight the love olmalı gibi. Bu yarış bitmez, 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 bit, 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 bitmez, bitmez, bit, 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 bitmez. Hey, bu yarış bitmez. Hey, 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 hey. Bu yarış bitmez, bu savaş bitmez. Bu yarış, bu savaş hiç bitmez. Nice, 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 nice. Great, great, great.
Hey, hey, bekledik, bekledik. Bulamadık. Bu sefer bulma sırası sende.
Hey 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 hey, bu savaş bitmez, bu yarış bitmez. Yo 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 hey. Bekledik bekledik, bulamadık seni. Great great great. Nice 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 nice. Ablam star bebeğim. Ablam star bebeğim. <laughs>